Selamünaleyküm. Ben Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Elektronik Teknolojisi Bölümü öğrencisi Emre Kuş. Bugün paralel 3 direncin eşdeğer hesabını yapacağız. C compiler'ımızı açtık. Şu bölüme başlık olarak paralel 3 direncin eşdeğer hesabı yazdıralım. Daha sonrasında alt satıra geçmesi için slash n koyalım. Daha sonrasında direkt en baştan sayımızı küsuratlı istediğimiz için float şeklinde tanıtalım. Ve sayılarımız R1, R2 ve R3 olsun. Sonuçta R eş olsun. Daha sonra printf koduyla R1 iki nokta üst üste R1'i kullanıcıdan istedikten sonra scanf koduyla yüzde float işaretiyle küsuratlı sayıyı buraya R1 şeklinde kaydet dedik. Ve bunu 3 kere yapalım. Daha sonrasında bu sayıları değiştirelim. Onu da yaptık. Şimdi R eş eşittir 1 bölü R artı R1 artı 1 bölü R2 artı 1 bölü R3 yazdıktan sonra bir alt satıra geçelim. Ve bunu tersten de yazdırmamız için en başa tam buraya 1 bölü yazdırdığımız zaman bunu da çözmüş olacağız. Daha sonra printf komutuyla eş değer direnç 2 nokta üst üste yüzde float dedik. Buraya da R eşi kaydettik. Şimdi çalıştır diyelim. R1 60 olsun. R2 de 60 olsun. 3'ü de 60 olsun değeri. Ve gördüğünüz gibi bize direkt sonucu da vermiş oldu. Küsuratlı bir şekilde. Teşekkür.